Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası cümlenin anlamı ve cümlede anlam ilişkileri altıncı testte hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde pişmanlık söz konusudur? Hemen pratik bilgimize bakalım. Hayıflanma ve pişmanlık üzerinde duracağız arkadaşlar. Genel anlamda hayıflanma da pişmanlık da üzüntü bildiren kavramlardır. Tek farkı ise hayıflanma yapılmayan bir eylemden dolayı, pişmanlıksa yapılan bir eylemden dolayı duyulan üzüntüyü bildirir arkadaşlar. Örneğin keşke oraya gitseydim. Gitmemiş demek ki, dolayısıyla bu yapılmamış bir şey ve bir hayıflanma cümlesidir. Keşke oraya gitmeseydim. Gitmiş, yani yapılmış bir şey. Dolayısıyla bu bir pişmanlık cümlesidir. Öncüllerimize bakalım. bir. Bu bölümü yazmakla hayatımın hatasını yaptım. iki. Geçen yıl okul derslerine daha çok çalışsaydım. üç. Param varken o arabayı ve arsayı satın almalıydın. dört. Ona söylediklerim belki de en büyük hatamdı. beş. Bu benim de aklımdan geçmişti. Keşke bekleseydim. Bu soruda iki, üç ve beş numaralı cümlelerde yapılmamış bir eylemden dolayı üzüntü duyulur. Yani hayıflanmadır. Birinci ve dördüncü cümlelerde ise yapılmış bir eylemden dolayı üzüntü duyulmaktadır. Dolayısıyla pişmanlıktır ve cevabımız bir ve dört arkadaşlar. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçekleşmemiş beklenti cümlesi vardır? Gerçekleşmemiş beklenti nedir? Bazen hayatımızdaki bazı olayların nasıl gerçekleşeceğiyle ilgili olumlu tahminlerde bulunuruz. O tahminler meydana gelince, gerçekleşince mutlu oluruz. Fakat beklentiler istenilen şekilde gerçekleşmediğinde bu gerçekleşmemiş beklenti adını alır. Bir olgunun sonunda gerçekleşmesi beklenen sonuç, bireyin belli şart ve durumların alacağı biçimler veya kendisinden beklenenler konusundaki öngörüş anlamına gelir. Bu tanımlamaya bağlı olarak kimi cümlelerde bir beklentinin gerçekleşmediği yönünde bir anlam ve yargı görülür. A. En azından bize bugünlerde biraz daha yardımcı olmalıydı. Evet, A'nın altını çiziyoruz hemen. Karşıdaki kişiden biraz daha yardımcı olmasını beklemiş. Bu olumlu yönde bir beklenti. Fakat karşıdaki kişi yardım etmemiş. Yani beklenti gerçekleşmemiş. O zaman A'da gerçekleşmemiş beklenti vardır. B. Apartmandaki çöpler bu sefer kapıcı tarafından toplanmadı. Burada yok. C. Beni uzun yıllar sonra tekrar arayarak hatırımı sordu ve şaşırttı. D. Bütün gün akşam yemeğini organize etmeye çalıştılar. E. Dinlediğim şarkıların tamamı hareketli şarkı olmalı ki mutlu etmeli. Cevabımız A seçeneği.
Üçüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra tersi de doğru ifadesi getirilebilir? Bu tersi de doğru ifadesini numaralandırılan cümlelerin ardından tek tek getireceğiz arkadaşlar. bir. İleri hastalık durumları dışında aptal diye nitelenen insanlar temel insanlık yetisi olan akıldan yoksun değildir. Yani aptal olan insanlar aslında akıldan yoksun değildir diyor. iki. Bilgili insanların akılca onlardan daha üstün olduğu da söylenemez. Yani bilgili insanlar aptallardan daha akıllıdır diye bir olgu da söz konusu değildir. Hemen bu iki yargı arasına getirelim. Birinci cümlede aptal insanların akıldan yoksun olmadığından bahsediyor. İkinci cümlede de bilgili insanların onlardan daha üstün olduğunu da söylenemeyeceğinden bahsediyor arkadaşlar. Aslında ters bir durumdan bahsediyor. Tersi de doğru ifadesi buraya getirilebilir. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bu iki cümlede ifade edilenleri doğru bir biçimde birleştirmiştir? bir. Spor zamanı öldürmez, aksine zaman kazandırır. iki. Beden sağlığı insanlar için külfet olmamalıdır. Birincide sporun zaman kazandırdığından, ikincide ise beden sağlığının insanlar için yük olmaması gerektiğinden bahsedilmekte. A. Spor yapmak herkes için sağlıklı bir aktivitedir ve stresi azaltan bir yönü vardır. Bu iki cümlede stresle ilgili herhangi bir bilgi yok. B. Ağır olan sporları yapmak zaman kaybı diye görüldüğünden bazen insana çok zor geliyor. Ağır olan sporlarla ilgili bir bilgi yok. C. Bedenin sağlığını koruyabilmek için gerekirse en ağır sporlar yapılmalıdır. Yine ağır sporlarla ilgili bir bilgi yok. D. İnsanlar spor yaparak diyete giriyorlar ve bu onlara büyük bir yük gibi geliyor. Diyete girip girmemekle ilgili bir bilgi verilmemiş. E. Spor yapmak sağlıklı ve uzun yaşam sağlar. O yüzden spor yapmak ağır gelmemelidir. Cevabımız E seçeneği. Beşinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde inançlarla alakalı bir olgu geçmemiştir? Her dönemde olduğu gibi Makedonyalı İskender'in döneminde de dal kavukları çokmuş. Bir numaralı cümlede yok. iki. Medleri yendikten sonra uğradığı bir tapınakta açık göz din tüccarları, sen Tanrı'nın oğlusun, senin tanrısal bir yönün var diye yağ çekmişler. Tanrı'nın oğlu olması. Burada inançlarla ilgili bir bilgi var arkadaşlar. Eski Yunan'da tanrılar çapkınlık yapacakları zaman hayvan biçimine girebilirlermiş. Burada eski Yunan'daki tanrılarla ilgili bir inanışa yer verilmiş. Başarılar arttıkça gururu da artan İskender'e zavallı anacığı bile sonunda "Oğulcan, ben seni Olimpos dönüşü yılan şekline girmiş bir tanrıdan aldım" demiş. Yine eski Yunan'daki tanrılarla ilgili bir bilgi var. Hala yerinde sayan bir takım beyler meydanlarda demokrat ve laik bir ülkede soluk alıp verdiklerini unutarak başımızdaki görevlilerin Allah ve peygamber tarafından tayin edildiğini söylüyorlar. Yine burada inançla ilgili bir bilgi var. Cevabımız A seçeneği.
Altıncı soru. Yukarıda verilen cümleleri birbiriyle ilişkilendirdiğimizde iki numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. İkramiye kazanma hayaliyle şansını denemek isteyen insanların neredeyse tamamı hüsrana uğruyor. iki. Şans oyunlarında büyük ikramiyenin çıkma olasılığı on milyonda birdir. Burada iki cümle arasında aslında bir neden sonuç ilişkisi var. Şans oyunlarında büyük ikramiyenin çıkma olasılığı on milyonda bir olduğu için ya da şans oyunlarında büyük ikramiyenin çıkma olasılığı on milyonda bir olduğundan dolayı ikramiye kazanma hayaliyle şansını denemek isteyen insanların neredeyse tamamı hüsrana uğruyor. Bir numaralı cümle iki numaralı cümlenin sonucudur aslında. Burada bir numaralı cümleyle birlikte neden sonuç ilişkisi kurmuştur. Cevabımız E seçeneği. Yedinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde kalemle ilgili duygusal bağ aktarılmıştır? Kız bu yıl ilkokulun beşinci sınıfındaydı ve kızın için için övündüğü, hiç kimseye söylemediği, hiçbir zaman da söylemeyeceği bir güvence vardı arkasında. Kalemleri. Kalemlerine güveniyor demek ki. Güvenmek duygusal bir bağdır. Bir olmayanları eleyelim. A ya da C seçeneği cevabımız. Bazı çocukların her şeyleri vardı. Cicili giyimleri, güzel çantaları, her gün gelip onları okul kapısından alan otomobilleri. Bu cümlede kalemle ilgili duygusal bir bağ yok. Vardı ama hiç kimsenin, babalarının kalem dükkanlarında bile hiç kimsenin bu kadar çok kalemi yoktu. Burada kalem miktarının çokluğundan bahsedilmiş, kalemle ilgili duygusal bir bağdan bahsedilmemiş. Kalemlerinin sayısı ve çeşidi bir koleksiyoncu kadardı. Burada yine kalemlerinin sayısının ve çeşidinin fazlalığından bahsedilmiş, duygusal bir bağdan bahsedilmemiş. Kalemlerini düşündükçe gizli bir sevinçle gözleri ışıl ışıl yanıyor, pespembe yanakları parlıyordu ama kimse bilmiyordu ki onun o kadar çok kalemi olduğunu. Evet, kalemlerini düşündüğünde hissettiği duygu sevinç ve mutluluk. Burada kalemle arasındaki duygusal bağdan bahsedilmiş. Cevabımız C seçeneği.